Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün size bir Idle Office Tycoon ile karşınızdayım. Bu kırmızı Instagram aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşırsanız da bize destek olabilirsiniz. Bu arada oyunda çevrim dışı kaldıkça ödülleri var. Tabi bu çevrim dışı müdürünüz varsa ona göre veriliyor. Çevrim dışı müdürü ve bazı müdürler satın almanız gerekiyor. Pat diye normalde reklam izlediğiniz zaman olur o. Gördüğünüz üzere hemen müdür şey oldu. 40 milyonum var. Hızlı bir şekilde para kazanmamın sebep olan belediye başkanına yapmış olduğumuz sanayi projesinden dolayı. Biraz sonra o sanayi projesini de göstereceğim. Şimdi öncelikle burada bir arada bir sponsorluk geliyor. Bunu da reklam izleyerek alıyorsunuz. Tabii ben de reklam kaldır seçeneği aktif olduğu için pat diye alıyorum. Burada bir çark var. Burada 8 saatte bir çeviriyorsunuz. Burada ödüller de yer alıyor. Tabii belli bir süreyi doldurunca gördüğünüz üzere nadir ödüller vereceğini söylüyor oyun. O nadir ödüller de büyük ihtimal bu hayvanlardır. Ha, hayvanlar verirse güzel çünkü hayvanlar moralleri arttırıyor. Bir de burada büyüme fonu var. Büyüme fonunda seviye atladıkça gördüğünüz gibi burada elmaslar var. Hatta ben 800'ünü almamışım. Videoya bıraktım da. Tabii oyunda seviye kasmak çok basit. Onu da söyleyeyim. Bu arada şunu hiç almanızı tavsiye etmem. Yani para yatıracaksanız sadece buna yatırın. Çünkü bu belli seviyeye gelene kadar size fon sağlıyor zaten. Taşlar da çünkü taş mı diyeyim ne diyeyim mücevher mi diye geçiyor bilmiyorum bu oyunda. O işe yarıyor. Şimdi seviyeye gelmeden önce şurada göstermek istediğim bir olay var. Burada çevrim dışı kaldığınız sürece şu çevrim dışı müdürü var. Genel müdür. Genel müdür olduğu sürece siz istediğiniz kadar 12 saate kadar maksimum çevrim dışı kalabiliyorsunuz. Eğer günlük kazancınız yani oyuna döndüğünüz zaman atıyorum 10 milyon paranız oldu. Bir ara çok yüksek olmuştu 14 saatten falan geri döndüğümde. Burada 14 saat sınır varmış. 12 diyor, 14 saate kadar sınırı varmış. O kadar süre sonra oyuna döndüğümde bayağı bir para birikmiş. 3'e katlıyorsunuz bu arada oyuna girdiğinizde. Bu çok güzel. Yani her dakika oyuna giresim gelmiyor yani. Çünkü 3'e katlama olayının atıyorum 10 milyon birikti ya. Siz oyuna girdiğiniz 10 milyon birikmiş 10 saatte. 10 milyon 3'e katlama 30 milyon oluyor. Yani sürekli oyuna girdiğiniz zaman bu sayı sürekli düşüyor yani. O kaç bir saat içerisinde neyse onu kazandırıyor. Hayvanlar şu an yok. Bir de burada reklam kaldırma özelliğini almıştım. Bir de bir şey daha vardı. Bir paket dahilinde almıştım onu. Şu an onu bulamadım. Primi arttırıyordu. Ha burada galiba. Gelir primi %100 bu. Tek paket halinde satılıyordu. Gördüğünüz gibi şurada %50 off diyor. Burada paket halinde üçünü bir almıştım. Hayvanlara şu an gerek duymadım. Hatta sponsor tekrar gelmiş. XP arttırma adamı gelmiş. Şu an galiba sözleşmesi bitenler var. Bakın yeniden sözleşme diyeceğim. Bir dakika, onu gelmeden önce seviyeleri nasıl kasıyorsunuz diye söyleyeyim. Burayı dikey olduğu için biraz daha uzaklaştırabilirsek çok güzeldi. Şu anda bulunduğum bölgede A sınıf ofisler ve S sınıf ofisler mevcut. S sınıf ofislerin masa sayısı biraz bir tık fazla. Burada görebiliyorsunuz ofisler, burada iki tane S sınıf ofis var. Gördüğünüz gibi altın şeklinde dolar parlıyor.
Beyaz parlamayan dolarlar onlar bir seviyedir. Size ekstra bir seviye kazandırır. Bir de buradan nasıl bunların da sözleşmesi bitmiş. Bunların sözleşme bitmeyen yok mu? Hepsinin sözleşmesi bitmiş. Gördüğünüz üzere. Saniyede bir 31 bin dolar kazandırtırıyor gördüğünüz üzere. Bunlar sizin herhangi bir arızada gidip sizin yerinize bakanlar. Bakın şurada bir arıza olmuş. Hemen onu tamirat ediyor. Burada nereden tamirat ediyor odayı? O adamı görmeye çalışıyorum. Genelde şurada elektrik panosu var gördüğünüz üzere. O panoya gel, ha geldi. O panoyu tamirat ediyor. Tabii o bir anda aşağı atması iyi değildi. O giden kişinin seviyesine bağlı. Yani burada hepsinin seviyeleri var. Seviyelere göre gördüğünüz üzere süreler var. Kaç saniyede orayı tamir edeceğinin süresi. En hızlı biziz zaten. Bizim de ofisimiz var şurada bir yerde. Bu ofiste gördüğünüz gibi maksimumda. Bazı şeyler 7'de max oluyor ama her şey değil galiba. 7'de max olanlar burada. Bazı şeyler gördüğünüz gibi elmasla alınıyor. Burada bir Jane var. Bu da oyunun belli noktasından sonra size katılıyor. Jane bazı şeyler konusunda size yardımcı oluyor. Bizim masamız falan çok gelişik. Zaten odamız çok gelişik. Şimdi hepsinde seviye vardı. Şimdi şuradan hatta yeniden anlaş diyelim. Burada gördüğünüz gibi hepsi dolarlar artı. Burada gördüğünüz gibi tüm dolarlar parlıyor. Parlamayan dolarları C olsun D olsun muhakkak alın. Çünkü onlar size bir seviye kazandıracaktır. Diğer bunun tabi burada bir tane S sınıfı var. 20 masa istiyormuş. A sınıfı olan bir bölgeye koyamıyoruz. Mesela bu A sınıfına ücretsiz bir şekilde ya da yani ücretsiz direkt reklam izlemiyorum. Direkt otomatik şey yapıyor reklam kaldır olduğu için. Bu şekilde ücretsiz olarak alıyorum onu. Şimdi bir diğer de seviye atlama olayı da gördüğünüz gibi 68, %68 yazıyor doların hemen yanında. O da ofisi geliştirdikçe. Siz ofisi geliştirdikçe size para kazandırıyor. Hatta şöyle göstereyim, %68 ya. Bakın %70 oldu. Yani bu yüzde olayı değişebilir. Bu şekilde bu max'la bunlar şey zaten ağaçlar önemli oluyor. Bazıları enerji yiyor, onu da söyleyeyim. Bakın bu enerji yemiyor galiba ya da yiyor mu? 113'müş. Yemiyormuş. Güzel. Bazı itfaiye şeyleri miydi? Saat enerji, ha, saat diyemiyor. Dolap yiyordu enerji. Bakın enerji var. Bunlar da şuradan kaynaklı. Burayı sürekli güç odasını geliştirmeniz lazım. Ama 200 seviyeye geçtikten sonra güç odasının olayından termik santrale geçiyorsunuz. Hemen oraya doğru atlayalım. Burada tuvaletler var. Tuvaletlere de geliyorlar. Bakın bu tuvaletler de önemli ama ben fazla geliştirmemişim gördüğünüz üzere. Seviye 256. Hemen alttan telefona dokunup mobil bankacıya girdiğimizde her seviyenin size banka bakiyeniz vardır. 200 seviyeye altı biraz sıkıntı oluyordu galiba. 200 seviyeye geçince banka bakiyesi varlık seviyesi galiba 50 milyon yükseliyor. 250'de 100 milyon yükseliyor. Eğer 290 itibar gerekli diyor. 290 olursa 200 bin. Gittikçe %50 %50 şeklinde artıyor. Burada varlık fonu var. Bu varlık fonu da şu şekilde gördüğünüz gibi 10K var bende varlıklarım. Araçım kaç tane aracım varmış? Gördüğünüz üzere 5.7K araçtan 5.1K'da mülkten gelmiş. Şimdi şöyle çıkalım buradan. Şimdi haritaya dönelim. Haritaya döndüğümüz zaman ilk oyuna başladığımızda şu ofisten başlıyorduk. Şu ortadaki gördüğünüz tek katlı ofisten. Sonrasında şu iki katlı ofisten hemen ortada görüyorsunuz.
Onunla başlıyoruz. Sonrasında buradan buraya yükseliyoruz. Bakın şu gökdelen üzerinde orada olduğumuz gösteren sarı bir işaret var. Oraya geldik. Ve bu böyle her bölgenin her seviyenin gördüğünüz gibi tıkladığınız zaman 150 seviyede araba mağazaları açılıyor. Bu araba mağazaları sayesinde mülkler şey yapıyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere dolara bir dokunalım. Las Vegas kasinosu var. Bu yanlış değilse 200 seviye mi 250 seviyeden sonra mı açıldı? Yazmıyor burada. 2 dakikada bir bana şu an 40 bin dolar kazanıyor Las Vegas ve burada 3 milyon birikmiş gördüğünüz üzere. Burada da var bir tane yer ama burayı fazla geliştirmenizi tavsiye etmem. Mesela geliştiriyorsunuz bak 2000 2000 artıyor. Bunu hiç geliştirmeye gerek yok. Yani bunu geliştirirseniz 6000 dolara gördüğünüz gibi 10K 10K şeklinde yükseliyor. Ama bunun daha iyileri de yakında gelecektir. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Forceback endeksi gereksinimi diyor. 8.8K Forceback endeksi gerektiriyor tabii. Bunun için tabii mal mülk almanız lazım. Benim burada gördüğünüz gibi bir dairem var. En düşük daire bu mu oldu? Aynen, en düşük daire burada. Sonrasında bu ikinci dairem ve üçüncü dairem burada 48 milyon dolara almıştım. Bu daire çok değerli. Bu daireyi aldıktan sonra da burada lüks araçlar çıkıyor. Bakın şurada lüks araçlar 200 seviyeye gelince itibar seviyeniz. Seviye atlamak biraz kolay yani. Çok kolay yani. Şirketlerle anlaştığınız seviyelere göre ama biraz yavaşlıyor tabii, onu da söyleyeyim. Burada lüks araçlar var. Bakın görüyorsunuz, bu araç 150 milyona alırsanız bunu alma şansımız yok şu anda. 15.000 Force endeksi puanı kazandırıyor. Evler de kazandırıyor. Araçlar da kazandırıyor. Burada en düşük GTR vardı galiba. GTR'da bu arada gördüğünüz gibi Paul Walker'a gönderme var. Biz bir aileyiz. Hızın ve tutkunun tadını çıkarmak için sürün diyor. Sadece bu araçta bu şekilde yazı var. Diğerlerinde gördüğünüz gibi Velonto diye. Burada Paul Walker'a bir gönderme, yani bir anı yapmışlar oyun yapımcısı. Bu çok hoşuma gitti yani. Böyle güzel bir anı var. Ondan sonra ama başka bu araç bende var zaten. Bundan Fosbek'i 30 bin 3000 dolar kastım zaten. Bende birkaç araçlar var. Hatta evlerin oraya gidersek görebiliriz. Git diyelim. Bu araçta evlerin de garajı var bu arada. Bu evin bir garajı var. En yüksek aracı almıştım bir yerde. 900 Fosbek puanı kazandırmış. Ev ne kadar kazandırdığını hatırlamıyorum. Satım alırken görebilirsiniz zaten. Şimdi burada da neredeydi? Burada iki araç kapasitesi olması lazım. İki tane araç var. Bu aldığım araç galerisinin en yükseğiydi. Ondan dolayı bundan 3 tane var. Bu evin önünde bakalım hangi araç çekili. 135 seviyede açılıyor bu. Ama 150 seviye yapmak zorundasınız. Çünkü yani 150'de 50K açılıyordu. 135'te bu açılsa da alamıyorduk galiba. 150 seviye yapmak gerekiyordu bunu almak için. Burada da GTR var ve iki tane daha boşluk var. Diğer araçları tabii burada gördüğünüz gibi satıp yani hepsini Lamborghini yapabilirsiniz. Ama Lamborghini'de en sondaki siyah bir tane Lamborghini var ya. Bazı araçlar nadirdir. Bir kere alabilirsiniz. İkinci defa alamazsınız. Onu söyleyeyim. Yani büyük ihtimal bu Lamborghini gördüğünüz gibi burada bu araç tek bir tane olduğunu belirten bir yazı var gibi. Bunu aldığınız zaman diğer düşük modellerini alabilirsiniz diye düşünüyorum. Bundan bir daha alamazsınız gibi bir şey var. Ama şu anda bunu alma şansımız yok. Banka bakiyem 150 olsa da benim tabii ki şirketi taşıma vakti geldi. Ama Ben uzun zamandır tabii termik santral var. Burada kaçıncı seviyede açıldı onu da bilmiyorum ama Fosfat endeksi 6K oldu mu bu Çernobil nükleer santrali alıyorsunuz ve santralde geliştirmeler yapıyorsunuz. Bu arada santral geliştirmeler şuna göre dikkat edebilirsiniz. 1700 dolar verdiğiniz zaman, yani 1700 diyorum ama 1 milyon 700 bin dolar verdiğiniz zaman yani gördüğünüz gibi 20 artı puan veriyor. Bunu şu şekilde dengeleyebilirsiniz. Hemen dokunduk. Gece olduğu zaman da bu arada size bazen bir uzay gemisi gelip gündüz yapıyor ama şu an gelmedi. Bir de şöyle bir şey var. Bu sözleşmeler hepsi full olduğu zaman ücretsiz olarak fesh edebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Bu kontratlar bitmiş ama hala burada çalışmaya devam ediyorlar. Kontrat yenilemeye gerek duymuyor. Yenilesen de zaten bunları kovmak kolay. Misal altın parladığı için. Şimdi burada XP kasan toplantı odası var. Burada neredeyse hepsini maxladım bu arada. Onu da söylemiş olayım. Şu şekilde her şey max sayılır. Sadece panolar bu da maxlanmamış. Buna da maxlayalım hatta. O 7 A maxlandı. Tamam, bu da max. Bir daha bu da max değilmiş. Evet. Tamam, bura maxlandı. Ha, santrale gelelim. Burada gördüğünüz gibi santral geliştirirken dikkat etmeniz gereken 1 milyon 200 verince bakın burada 20 veren bir yer var. Bunu yapabilirsiniz. 600 bine 20 veren var. 600 binlik olanı geliştirebilirsiniz. Düşük olanları geliştirmenizi tavsiye ederim öncelikle. Yani 1 milyon 700 bin verip de orada 20 almaktansa burada mesela 17 veren var 816'ya. Ama şu anda en karlı bu var. 600 binlik alınabilir. Geliştirme mesela şöyle yapabilirsiniz. Bunlar da 7'ye gelse de bakın sınır yok şu anda. Enerji çünkü sürekli lazım olan bir şey olduğu için. Tabii bu şunda max olanlar büyük ihtimal bu bölge için max'tır. Bakın yeni ofise taşınacağız. Biraz sonra göreceksiniz. Orada ne kadar olacak hep beraber göreceğiz. Öncelikle sanayi projemiz var. Sanayi yüzde açılıyor bu arada. Yüzde olduktan sonra sanayiyi açmanızı tavsiye ederim. Bu arada bu binaları yükseltme tavsiyelerimi şöyle vereyim. Mesela bu bina bir seviye ya. Bakın burada seviyesi 5. 6. yapmanız için yükseltme 10.000 istiyor. 10.000 dolar, 10 milyon dolar. Ya ben 1000 diyorum ama siz takılmayın onlara. Bu binayı üçünü de yaparsanız birer birer yapın. Aynı anda geliştirmeye çalışın. Çünkü bakın burada televizyon açıldı ya. Buna geliyorsunuz, bu televizyon açılmamış olabiliyor ve sıkıntı yaşıyorsunuz. Çünkü televizyon geliştirme süresi 30 saniye. 30 saniyede 1 veriyor ve 4 tane de ampul gibi bir ekran diyotu alıyormuş. Şu diyottan da bayağı geliştirdim. Depo var tabi, bu depo sınırı var burada gördüğünüz üzere. 36 bin stok, yani 45 bine kadar depo sınırı var. Bunu da buradan geliştirebiliyorsunuz. Tabi yukarıda bunun kağıtları var. Belediye izinleri, sürekli izinler vereceğiz size dediler. Sanayiyi geliştirmeniz için. Şimdi burada hatta dikkat işareti var. Bir tane iş tamamlanmış 967. Hatta o lityum geliştirme, bir dakika, geliştirme yokmuş zaten. Bu arada burada şu ikinci slot 20 milyon dolara açılıyor. Açmanızı tavsiye ederim çünkü bir anda çok çok para kazandırıyor. Bu üçüncü slot 1000 taşa açılıyor gördüğünüz üzere. Taş, elmas artık ne diye geçiyor burada hatırlamıyorum. Her oyunda farklı geçiyor.
Diğer slotlar biner taşla devam ediyor. Onları şu an açmayı düşünmüyorum. İlerleyen zamanda bakacağız. Bu monitör geliştirmişiz ve 10 milyon getirisi olacak. Şöyle basalım. 10 milyon getirimiz oldu. Yeni geçeceğimiz bölgede çok hızlı bir gelişim yakalayacağız. Lityum bataryalarda 3 milyonluk bir getirisi var. Basalım. Onu da gönderdik ve bize artı bir etrafı geliştirmek için belediye izin belgesi de aldık. 10 dakikada bir buraya yenileniyor. Bakın şu anda şu pilden ihtiyacımız var. Bu pilden geliştirsek iyi olacak. Üretmeye başla. Bu çok hızlı üretiyor. Bir dakika, o pilden mi? Bir saniye, yanlış bakıyor olabilirim. O pilden, aynen o pilden, tamam. O pilden bizden 32.000 tane, yok 3200 tane istiyor. Güzel, bundan yaparız. Bunu çünkü üretime başladı. Bu çok hızlı bir şekilde üretilen bir şey zaten. Hatta fazla fazla üretilsin, lazım olur. Çünkü bazı materyallere şu küçük binalardan büyük binalara gidiyor. Büyük ihtimal küçük binalarda mobil ekran, telefon ekranı üretiyoruz. Monitör üretiyoruz. Taşınabilir ekran üretiyoruz. Ekran üretmeye yarıyor bu fabrikalar ama burada yeni fabrikalar gelecek. Hatta bir tane kuralım. 4 saatte kurulacak. Onu başka videoda devamını çekersek bir de buraya 3 milyonluk bir fabrika kuralım. Bu fabrikalarda büyük ihtimal yani şöyle gidiyordur. Şu küçükten büyüğe gitti ya. Büyükten de büyük ihtimal buraya gelip buradan da ihtiyaçlar olacaktır. Tamam. Şimdi bunları geliştirmeye yatırdığımıza göre 164 seviyesi açılıyormuş. Taşımadım uzun bir süredir. Çünkü sanayi bölgesine uğraşıyordum. 12 milyon artık taşınalım. Gökdelene doğru. Büyük ihtimal bir sonraki taşınacağımız nokta ve patron gelecektir. Bu arada biz bir çalışanız. Yani patron bize dedi ki sen şu şirketi al yönet dedi. Birinci bölgede tek başımaydık. İkinci bölgede Jane bize yardımcı oldu. Üçüncü bölgede patron geldi, tebrik ederim dedi. Bu bölgeye geçtiğimizde de Jane'le konuşma yapıyoruz. Patron gelmedi mi acaba? Ben yavaştan geçiyorum ama sonra ben de <laughs> videoda editinde okurum. Şu an zaman kaybolmasın diye yavaştan geçiyorum. Doğan LTD. Doğan Limited. Evet. Jane'den böyle bir duraksama geldi. Hadi bakalım Jane. Şirkete tarih yazalım. Evet, göster kendini diyor. Büyük ihtimal Jane'le bir aşk yaşayabiliriz gibi de bilmiyorum, bakalım. Bir ara çünkü Jane'le alakalı muhabbetler döndü. Hatta bu telefonda şey özelliği var. Annemiz var. Bir de Mr. Sponsor var. Bir ara bununla bir takıştık ama bundan paraya sıkışırsan yardımcı olurum diyor ama bir türlü para istemeye yolu denk gelmedi. Annemizden bir mesaj geldi. Burada annemizle ilgili konuşmalar var ama onunla ilgili isterseniz ilerleyen zamanlarda. Neyse, şu anneyle ilgili konuşmaları şu an yapmayacağım. Sonra bakarım. Sponsor artık bir paranı yükselt ya. Bu da gelmiş dans ediyor. İkiniz de arabayla mı geldiniz diyeceğim. Sen oha. Sen buna mı geldin?
Sen daha fazla vermen lazım da. Topla. Bir de düzgün park etmiyorlar ya. Gitmiş kaldırıma çekmiş ya. Ben baksana düpdüzgün GTR'ımı çekmişim buraya. Şimdi bu yeni şirkette tuvalet kapasitesi artıyor. Tamam. Oo. Santralde bayağı bir alan açılmış. Bakın. Fena bir şekilde yeni koyabileceğimiz yerler var ve bunlar ucuza konduğu için artı 6 artı 6 şeklinde geliştirebiliriz. Bu güzel. Yani bu gelmesi bu iyi. Bunları koyabiliriz. Hatta konferans sandalyesi. Bir dakika, seans diye mi okudum ben? Bunlar da böyle ekstra olarak dışarıya konuyor. Başka yeni odalar da gelmiştir zaten. Burada bir yerde yeni odalar olması lazım. Mesela bu odalara yeni ek şeyler gelmiş. A sınıflarını artık gördüğünüz gibi S sınıflarına geliştirebiliriz. Hatta yeniden davet diyerekten S sınıflarında şu an 20 masa isteyen Raiden şirketi var. Tabi aşağıda S sınıflarında dolmayan dolarlar var. Parlamayan dolar. Oha, SSS çıktı bir de. O da 20 tane istiyormuş. İyi. 20 tane istiyorsa iyi bari yani. Çünkü ama burada şirketi kovduk ya. SS 20 tane çalışma masası istiyor. S var. SSS var. Hepsi 20. 20'de max isteyen yokmuş. Güzel yani. 20. Hepsi 20 istiyor. A sınıfından sonrası yani A sınıfı altları genelde yani A sınıfı masalara S koyamıyordun ama S masalara istediğin S'leri koyabiliyoruz. Parlamayan dolarlar almak şart çünkü onlar bir seviye. Yani burada 3, 6, 7 seviye var. Yani görüyorsunuz. O Nintendo var. Toshiba var. Epic de var ama Epic'te olaylarımız bitti. Bunların çoğu firma. Gameloft da var görüyorsunuz. Game Lost diye geçmiş. Mazda da var. Mazda ne işin var şirkette bizim ya anlamıyorum. Arabayı satışı Huawei. Çoğu lisanstan o. Intel. Oo, yeni şirketi geçince bayağı büyük yerleri açtık yani. Carrefour'da var. Tamam neyse ben bu şirketi geliştirmem lazım. Umarım A sınıfı hiçbir yer kalmamıştır. Her yeri geliştiriyoruz. Patron odasında geliştirebilecek bir şey var mı diye bakıyorum. Her şey 7. seviye. Patron odasında herhangi bir geliştirebilir bir şey gelmemiş. Ama burada bir ara bir oda var gibi. Ama burada yeni bir mekan, alt katı yeni bir mekan yok. Üst kata geçelim o zaman. Üst katta gördüğünüz üzere burada eğlence salonu var. Bura biraz daralmış öncekine göre. Eğlence mekanı biraz daha farklı olmuş. Şimdi burada bir kilitli alan var. Bu belli bir seviyede açılıyor galiba. Şu an burası kilitli. Burası da kilitli. Burası tamir görüyor şu anda. Masa arttırmadan ziyade masanın seviyeleri önemli. Onu şöyle göstereyim. Al, kim var boşta? Ha, burada bir yer varmış yeni. VC'ler. VC kapasitesini bu kata da VC koyabiliyoruz. Güzel. Mesela buraya geldiğiniz zaman masa kapasiteleri 4 4 diye geçiyor. S sınıfları 5 istiyordu galiba.
Her birinden birer masa aldık. Tamam. Artık S sınıflar sözleşmeyi imzalayabiliyoruz. Ama ben bunlarla imzalamayacağım. SS var. BG varmış. Holcim var. Büyük bir firma var mı? Yine görebilecek miyiz? Oho, değişiyor sürekli ha. Bunlar bu arada kaybolmuyor. Bakın Huawei başka sayfada çıktı. Huawei ile anlaşalım o zaman. Bakın burada Snapchat var. Spotify var. Huawei ile bir sözleşme imzalayalım. 800 bin dolar imzalanıyor ama ücretsize bastığım zaman reklamla davet ediliyor ama direkt şey oldu. Bakın şuraya geleceğiz. Bakın diyor ki ben diyor 6 seviye çiçek isterim. Su dolabını, yani su dolabı 6 seviye isterim. Masalar 6 seviye isterim. Yangın dolabı 6 seviye. Saati 6 seviye. 4 seviyede tablo istiyor. Zaten tabloyu şu an 250 bine geliştiriliyor. A 400 bine. 400, ya, 250 ve 400'e ya, o binlere takmışım ben de. Milyonları binlere diyorum. Binlere milyon diyorum. Karışıyor ortalık. Neyse bunu bakın yeşil olmuştur büyük ihtimal. Aynen bu gördüğünüz gibi. Ya bunun kırmızı da kalırsa sürekli burada kira düşüş işaretini görebilirsiniz. Yani onlar ekstra para tuzağı gibi bir şey diyebilirim ama onu geliştirmeseniz bile bunları geliştirin. Fazla bir kaybı olacağını sanmıyorum. Masaları bir tık fazla geliştirirsiniz. Düşüş gözükse de size fazla kazandırır. Onları deneyebilirsiniz. Bakın hemen seviye atladı. Huawei hızlı bir şekilde bir seviye atladı. 57 olduk. Huawei şu an hızlı gelişiyor gibi ama sonlara doğru yavaşlar gibi. Belki şirketin büyüklüğünden dolayı, yeni şirketten dolayı şey olabilir. Bakın burada kira düşüşü olacağını uyarıyor GM bize. 104 numaralı odanın kira düşüşü konusunda yani şunları geliştirmemiz gereken masalar var. Başka neler var? 33 milyonlar rahatlıkla geliştirebiliriz zaten. Üst katta şu anda bazı şeyleri açmak için alt katı geliştirmek gerekiyor gibi. Burada tuvaleti genişletme alanı var. Başka elektrik sıkıntısı yeni şirkette yaşamayacak gibiyiz. Yavaştan bir videomuzun sonuna gelelim. Yeni şirketin binanın önünü görebiliyoruz mu? Yeni şirkette park, otopark nerede aga? Yani yeni şirketin abi aynı ya ön taraf. Hep ön taraf aynı. Biraz değişik yapsanız da kapalı otopark falan olaydı. Yani Atronic bölgesinde büyük ihtimal şirket yoktur diye düşünüyorum. Bakın burada büyük bir bina göremiyorum. Yoktur sanırsam. Ama gelecek bölgesinde sanırsam şu kocaman bina bizim yeni şirket alanımız orası olacağını düşünüyorum. Önünde de park yeri aynı standart şekilde, otopark, otobüs durağı da aynı şekilde görünüyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.